I see you. Sizi görüyorum. Ah, ha, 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 ha. Sopam nerede? Bana sopamı getirin hemen. Ha, ha, ha. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Aşağıdan sesler geliyor.
Sizi görüyorum. Aa, biliyorum buradasınız. Çıkın ortaya. Sopamı aldığınızı biliyorum.
O da ne? Granny eve girmiş. Eyvah, ne arıyor bu ya? Aa, sopasını mı arıyor yoksa?
Yakaladım seni. Gel buraya.
Yağmur, kızım. Kalkar mısın Yağmur?
Ne oldu baba ya?
Yağmur, misafirimiz var kızım.
Ne misafir baba bu saatte ya?
Yağmur, Granny evimize girmiş kızım. Şey var ya, sopası var ya, sopası.
Evet.
Onu almaya gelmiş galiba. Nerede sopa, nerede?
Aa, ben onu nereye saklamıştım ya?
Bilmiyorum kızım. Sana vermiştim ben en son.
Unuttum.
Yatağa mı koyacağım dedin Yağmur? Nereye koydun?
Ya yatağa yatın altına.
Ha, yastığın altına koymuşsun, çok güzel. Şimdi bir şeyler yapmamız lazım.
Ne yap?
Evet, bilmiyorum, aşağıda Yağmur. Kalk, tuzak muzak hazırlayalım. Şey nerede?
Ya ne hazırlayabiliriz?
Fare kapanı nerede? Fare kapanı.
Ya çalışma masamdaydı o.
Çalışma masanda mı? Tamam. Bak buradaymış, tamam. Çok güzel. Ah, örümcek de var burada. Evet.
Önce de al.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yukarı çıkarken tuzak kuralım, tamam mı ona?
Tamam.
Belki korkar geri gider. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Bilmiyorum, sesi çıkmıyor, dur. Örümceği şuraya bırakalım. Belki korkar. Hadi hadi yukarı çıkalım. Çık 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 yukarı çık.
İnşallah gelmez baba.
Çık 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 çık.
Demek üst kattasınız. Geliyorum. Yakalayacağım birazdan sizi. I see you. Bu da neymiş burada? Ha ha ha. Bu örümcekten korkacağımı mı zannettiniz? Sen geç bakalım şöyle. Geliyorum. Burada mı acaba? Kilitli. Aa, ya burası? Burası da kilitli. Bu odadasınız. Sizi yakalayacağım.
Yağmur.
Ay efendim.
Dur dur. Kapıyı kapatalım, bize gelemesin.
Kapat kapıyı.
Bir şey söyleyeceğim sana ya.
Efendim.
Ya örümcekten korkmuyorsan olacak Yağmur.
Ne yapacağız?
Hemen saklanacak bir yer bulalım.
Heh, bu oda açık. Ha, demek buradasın. Seni yakaladım. Aa, demek benim geldiğimi gördünüz. Yoksa üst kata mı çıktınız?
Geliyorum.
Buraya mı girsek? Buraya gelir. Aa, benim bildiğim kadarıyla dolaba giremiyor Yağmur o.
Ya olmaz. Doğru söylüyorsun.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Bu fare kapanı nereye bırakalım? Belki takılır buna. Ne dersin?
Doğru.
Şöyle girişe bırakalım mı?
Kapının önüne.
Şöyle şuraya bırakıyorum. Evet.
Ay.
Hadi gel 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 gel. Dolabın içine girelim hemen. Çabuk gel gel.
Geldim geldim.
Gel gir içeri.
I see you. Gördüm sizi, yakalayacağım. Geliyorum. Gördüm sizi, yakalayacağım.
Baba sesini duyuyor musun?
Ya sus Yağmur sus. Bir şey olmaz. Göremez o bizi burada. Yağmur kapı açıldı. Ah girdi.
Yakalayacağım sizi.
İçeri girdi Yağmur.
Sessiz ol baba.
Yağmur sesini çıkarma.
Ay
Sesini çıkarma.
Bu da ne?
tamam tamam.
Fare.
Fare kapanı bana kurmuşlar.
Yağmur.
Bundan korkacağımı mı zannettiniz?
Fare. Fare kapanı işe yaramadı Yağmur.
Yakalanmadı.
Görüyorum. Çıkın ortaya, burada olduğunuzu biliyorum.
Bizi göremez merak etme sen Yağmur.
Tamam tamam.
Bana sopamı verin, bir şey yapmayacağım size. Yoksa sopamı vermezseniz kötü şeyler olabilir.
Sopasını versek mi baba?
Ne diyorsun Yağmur?
Versek mi sopasını?
Bilmiyorum ya. Gitmez mi diyorsun buradan? Almadan
Ya
Sopamı
gitmez değil mi bu?
almadan gitmez evet.
istiyorum.
Ne diyor Yağmur?
Almadan gitmeyeceğim.
Eyvah Yağmur.
Ay baba hemen verelim bence.
Sopamı almadan gitmem diyor. Ver sopayı ver.
Burada mısınız?
Sopayı ver bana. Dur dur dur. Şuradan atayım ben en iyisi.
At hemen at.
Dur bir dakika dur. Geldi fark etmesin.
Demek sopam buradaydı. Benden korktunuz demek. <laughs> Peki öyle olsun.
Ah, gidiyor Yağmur gidiyor. Oh be Yağmur gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Ah gitti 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 gitti.
Gidiyor gidiyor. Çıkabiliriz.
Çıkarız hadi çıkalım çıkalım. Oh be iyi ki sopasını verdik değil mi Yağmur? Yoksa çıkamayacaktık bu odadan arkadaşlar.
Evet babacığım. Doğru söylüyorsun.
Hadi gel bakalım ne yapıyor acaba?
Çıkalım çıkalım.
Gitmiş midir sence?
Gitmiştir ya.
<gasps>